Z Haber'den merhabalar sevgili izleyenler. Arkadaki görüntüden de anlamışsınızdır. Ereğli'deyiz. Mümkün olduğunca farklı noktalardan farklı e, görüntüleri sizlerle buluşturmaya çalışıyoruz. Bugün Ereğli'deyiz ama çok önemli, çok özel e, bizim için ve şehrimiz için çok değerli bir isimle beraberiz. Valla değerli vaktinizi alacağız. E, her söylediğinin de çok böyle hafızalarımızda yer etmesi gerektiğini şahsen inanan insanlardan birisiyiz. E, bir tarih sevgili İrfan Erdem. Efendim merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. E, bu vakti ayırdığınız için teşekkür ederim.
Rica ederim.
E, müthiş bir hafıza. E, her ne kadar sizin o mütevazı kişiliğinizin ötesinde belki söylemiyorsunuz ama hem şehir tarihinde hem e, siyasi yaşamda hem ekonomik yaşamda aslında yıllardır böyle şehir adına e, fikirler üreten, çözümler öneren, riskler alan, e, sıkıntılar yaşayan, bedeller ödeyen e, bir tarihsiniz. Ben olayı öyle değerlendiriyorum. Bu o yüzden her sözünüz bizim için çok e, anlamlı. Teşekkür ederim. Nasıl gidiyor hayat? Önce sağlığınız, sıhhatiniz nasıl onu sorayım.
Valla Türkiye bu virüs hadisesinden hemen hemen bir yıl oldu. Bütün dünya gibi Türkiye'de sıkıntıdan geçiyor. Artık bu virüs dünyayı değiştirdi. Dünya değişti, Türkiye değişti, Ereğli değişti. Artık dünya kendine başka bir çıkış yolu bulmak zorunda. Görüyorsunuz bir virüs milyonlarca insanın canını aldı. Bugün altmış bine çıktı vaka sayımız, üç yüze yaklaştı ölü sayımız. Türkiye bu virüsü atlattıktan sonra yolunda ekonomisiyle, sanayisiyle, insanıyla iyi bir yolda devam edecektir. Ama herkes şunu bilmelidir ki eski dünya yok.
Yok.
Eski dünya olamaz. Herkes bir şey öğrendi. Bu virüs devletlere, toplumlara, şehirlere, köylere, kasabalara bir şey öğretti. Hayatın bu kadar kolay olmadığını, zor olabileceğini, sanki dünyada üçüncü Dünya Savaşı çıkmış gibi. Ölenlere bakın, vaka sayılarına bakın. En önemlisi de uzaya insan gönderen bu dünya, bu kadar büyük teknolojilere sahip olan dünya devletleri bir virüs karşısında yıkıldı. İnşallah Türkiye'de aşısını kendi yapacak ve dünyadaki ilk on devlet içine girecek.
Teşekkür ederim. Şimdi e, dedim ya hani ekonomik yaşantıya dair hep merak ederiz. Yani ülkedeki aslında e, ekonomik değişimi, dönüşümü, e, yer değiştirmeleri hani hem ulusal e, seviyede hem e, Türkiye genel içer, içeriği açısından baktığı zaman değerlendirebilecek isimlerden birisi. Nereye gidiyoruz? Yani bunun tabii yerel ayağı var ama gerçekten on sene sonra, yirmi sene sonra Türkiye'de ne, ekonomide neyi konuşacağız? Neyi tartışacağız? Ya da ne bileyim bu işsizlikle ilgili e, sizin öngörünüz nelerdir? Bir, ondan sonra Ereğli üzerinde sorularımız olacak.
Size artık dünya değişti dedim. Son bir senedir veya iki senedir basını, medyayı, görsel yayınları inceleyin. Türkiye'de hiç kimse <clears throat> şundan bahsetmiyor. Bu nüfus artışı. Türkiye'de yüzde iki buçuk nüfus artışı var. Ülke bugün seksen dört milyon, seksen milyon üstünden alırsak her yıl ülke nüfusuna iki milyon kişi katılıyor. bir milyon kişi de üniversitelerden katılıyor. Siz her yıl üç milyon kişiye iş bulmak zorundasınız. Buna altyapınız müsait mi? Müsait. Bu ülkenin nüfusunun yüzde otuzu yirmi beş yaşının altında. Bu büyük bir avantaj. Genç bir nüfusa sahibiz. Bakın bugün A B ülkeleri nüfus sayımında eksideler. Biz yüzde iki buçuk nüfus artışıyla büyümeye devam ediyoruz.
Evet.
Peki bu yüzde iki buçuğu ne yapacağız? Erdemir yüz kişi alacak, yirmi beş bin kişi başvurmuş. İş sahaları açmamız lazım. Bürokrasinin kalkması lazım.
Kalkmadı mı hala bürokrasi? Hep bürokrasiden şikayet ediyoruz yıllar.
Ediyoruz, ediyoruz, etmek zorunda. Yok, yok, yok.
Siyasetçilerden şikayet ediyor.
Bir fabrika açmak için on üç bakanlığa gidiyoruz. on üç bakanlıktan müsaade alıyor. Hadi aşağına aşağıya bir fırın, bir pastane aç göreyim. Kaç ayda müsaadesini alacaksın? Kaç kuruluş gelip kontrol edecek? Artık iş sahalarının açılmasını kolaylaştırmamız lazım. Sağ olsun bu hükümetimiz iş sahalarının açılmasında ve ekonomik yönden büyük katkıları var. Ama yeterli değil. Ben size soruyorum şimdi. Devletin faizi yüzde on dokuz. Bu özel bankaların bir kısmı hırsız. Yani tefeciden, hırsızdan daha hırsız. Devlet açıklamış, demiş ki yüzde on dokuz faiz Merkez Bankası açıklamış. Doğru mu?
Evet.
Doğru. Niye araştırmıyorsunuz bankaların faiz oranlarını? Yüzde yirmi dört. Yüzde yirmi dört de bu ülkede aklınıza gelecek bütün müptezel iş kollarını yapsanız, eroin satsanız, e, esrar satsanız, bütün kötülükleri yapsanız bu faizi ödeyemezsiniz. Herkes bankalara çalışıyor. seksen dört milyonun tamamı bankalara çalışıyor. Şimdi ben size soruyorum. Ereğli'nin nüfusu kaç? yüz yirmi sekiz bin. Güzel. Kadın ve erkekleri çıkaralım.
elli bin. Yani kadınları ve çocukları çıkarttığımızda elli bin. Ereğli'deki icra müdürlüklerine gidelim, rakamları alalım. elli altı bin dosya var ya. Herkes icralık. Şimdi siz herkesin icralık olduğu bir şehirde bana ekonomiden, ekonomiyle alakalı bir soru soramazsınız. Belli rakam veriyorum. Emniyete gidin, araştırın. Son iki yıldaki, üç yıldaki, dört yıldaki en büyük suç oranı nerede artmış? Bir, hırsızlık. İki, yan kesicilik. Üç, gasp. Dört, fuhuş. Olmaz. Zonguldak'ı kurtaracaksak Zonguldak'ı Zonguldak valisi kurtarır. Gayri safi milli hasılada burada para kazanıyoruz, stopaj ödüyoruz, vergi veriyoruz. Devlet onu istediği yere harcıyor. Genel bütçenin içinde. Artık bu ülkenin genç, yetişmiş teknisyenleri, mühendisleri var. bin dokuz yüz elli dokuzda benim babam belediye reisiydi, Menderes'in dostuydu. Menderes fabrikayı bu kurdurdu buraya. yirmi beş kuruşa istimlak ettiler. Babamla kimse konuşmadı. Ama ne oldu? Bugün içeride on bin kişi çalışıyor. Bunu şunun için anlatıyorum. O zaman Amerikalılar geldiler, kurdular. Güzel. on beş Mayıs bin dokuz yüz altmış beşte açıldı. Açılışa Sayın İnönü Başbakan, Sayın Demirel Başbakan Yardımcısı geldiler, açtılar. Bugün Ereğli Demir Çelik Fabrikaları, OYAK grubu, Sayın Süleyman Savaş emir versin. Erdemir'den yüz tane mühendis gidip dünyanın her yerinde demir çelik fabrikası kurabilir. Neden? Yetiştiler, büyüdüler. Amerikan know-how'ıyla kurulmuştu. İskenderun Rus know-how'ıyla kuruldu. Ama bugün Erdemir'deki mühendislerimiz gider kendi know-how'larıyla istedikleri ülkede entegre olmak üzere, yani entegre derken ham maddeden direkt çeliğe geçilebilecek. Artık dünyada insanlar gayri safi milli hasılada kişi başına düşen para üzerinden değerlendirilmiyor. İnsanlar ürettikleri çeliği ve kullanılan çeliği insanlara nüfusa böldüklerinde kilogramına bakılıyor. Yani şunu söylemek istiyorum. Önümüzdeki yıllarda Türkiye'nin tek problemi istihdam olacak. Olmaz. Hadi gidin ya. Devlet zorlaştırıyor. Pastane aç, ekmek fırını açsana. Hadi bakalım. Ha?
İtalya'da arkadaşlarım var. Milano'da pizzacı. Başka bizde Türk aklı var ya, ben ne mutlu Türk'üm diyene biriyim. Yaşasın Atatürk ve inkılapları. Niye bir tane daha açmıyorsun dedim de belediye müsaade etmiyor, vergi kaybı var dedi. Ya bir ülkede herkes istediği şekilde, istediği yerde, istediği işi yapabilir mi ya? Bir sabıka belgenle bir de nüfus kağıdından gidiyorsun, tüccar oluyorsun. Yok öyle bir şey ya.
Siz bunu yıllarda dillendiriyorsunuz ya.
Evet.
Hani e, gerek gerek bir abi olarak, gerekse bir e, iş adamı olarak, gerekse Deniz Ticaret Odası Başkanı olarak e, siyasetçilere söylüyorsunuz, e, üst düzey yöneticilere söylüyorsunuz.
Söylüyoruz, anlatıyoruz. Evet.
Bir şey değişmiyor mu? Yani bu öneriler, bu fikirler.
Değişiyor da yavaş değişiyor. Ben kendi konumla alakalı söyleyeyim. Ben yetmiş yılından beri gemi yaparım. Deniz Ticaret Odası gemilerden navlun payı alır ve bunda eğitimi harcar, burs verir, Piri Reis Üniversitesi'ne yollar. Şimdi ben bir gazeteci olarak soruyorum. Buraya geldi bir Amerikan gemisi, İngiliz gemisi veya Türk gemisi. Önce gidiyor liman başkanlığına yanaşma müsaadesi alıyor. Bunun adına ordino denir. Sonra deniz, deniz polisi gidiyor. Sonra gümrük gidiyor. Sonra sahil sıhhiye gidiyor. Altı tane bakanlık gidiyor bir gemiye. Ver bu yetkilerin tamamını liman başkanlığına. Bugün Yunanistan dünya deniz ticaretinde ikinci sırada. Niye? Yunanistan'a gittiğimde sordum Korfu Adası'nda liman başkanına. Bu limanı nasıl yönetiyorsun dedim. Ne demek dedi bana, nasıl yönetiyorsun? Ya senin deniz polisi, gümrük işte, sahil sıhhiye. Ben buranın tanrısıyım dedi ya. Hepsi bana bağlı. Hepsi bana bağlı. İşte polis kime bağlı? İçişlerine bağlı. Gümrük kime bağlı? Gümrük Bakanlığı'na bağlı. Sahil sıhhiye kime bağlı? Sağlık Bakanlığı'na. Liman Başkanlığı, Ulaştırma Bakanlığı. Bu kadar bakanlık ve bu bürokrasi olabilir mi ya? Devlet memuruna güvenmiyor. İş adamına güvenmiyor. Noterden belge getiriyorsun, gene güvenmiyor. Amerika'da sadece imza atarsın. Ama yalan söyleyemezsin.
Evet.
Türkiye çok ileri gitti. Bu kadar ileri gitmemiz Batı'yı rahatsız ediyor. Bugün İHA'larımız var, denizaltı yapıyoruz. Dünyada on devlet yapabiliyor. Çok güçlü oldu. Bunun sebebi diye düşündün mü hiç gazetecisin? Tek parti. Bu ülkenin başına ne gelmişse koalisyonlarda gelmiştir. Bizi kim idare edecekse tek partiyle edecek.
Karar alma mekanizmasının çok süratli çalışması lazım. Olmaz. Vatandaş Ereğli'de bir işi var, Ankara'ya gidiyor milletvekili. Kardeşim ne işin var Ankara'da? Kaymakama git. Halledemedin valiye git. Merkeziyetçi sistem elindeki yetkiyi vermiyor. Buyurun.
Yani bu tek parti dediğiniz ya, hem iyi hem dezavantaj tarafını ben öyle anladım. Doğru mudur?
Yok öyle anlamadın, öyle anlamadın.
Bir açalım o zaman.
Türkiye'yi şöyle açalım. Türkiye ileri gidecekse tek parti düzeniyle gidebilir. Bizi idare edecek, hükümetimiz idare edecek partinin tek olması lazım. Koalisyonlar olmaz.
Olmaz.
Ülkenin yapısına uymaz. Mümkün değil.
Ama bu siz bu sistem içerisinde de e, yerelde olayların, sorunların daha hızlı çözülmesi lazım diyorsunuz.
Tabii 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 tabii. Yetki vermesi lazım.
Evet.
Yetki vermezsen olmaz ki. İşverenin üstünde yük ağır. Güvenlik çal- müfettişi çalışma, müfettişi iş, sigorta müfettişi. Yani işveren bunlara para vermekten yoruluyor ya. Bankaya gidiyoruz, diyoruz ki fabrika kuracağız. Bir milyon dolarımız ver, bir milyon dolar da sen ver. Yüzde yirmi beş faiz diyor ya. Ne yapıyoruz? Böyle karlı bir iş yok ki. Siz varsa söyleyin, onu yapalım. Var mı böyle karlı bir iş? Bakın, kurumlar vergisi veren şirketleri iki bin yirmide incelediniz mi veya iki bin on dokuzda incelemediniz? on tane kurumlar vergisi ödeyen en büyük on şirketin birden dokuza kadarı bankalar. onuncu da İskenderun Demirçelik. Bu dokuz tane bankanın parası nereden geliyor?
Ne üretiyor? Kimin parası?
Kimi soymuşlar?
Üretici.
Türkiye'de gasp ediyorsun, on beş sene hapis yatıyorsun silahla, tabancayla, bıçakla.
Tüketici.
Banka mevzuata ve kanuna uygun soyuyor. Neden? doksan dört yılında icra iflas yasası çıktığı zaman o zamanki iktidar icra iflas yasasının değişikliğini bankalara yaptırdı. Bankalar da kendilerine göre yaptılar. Artık Türkiye'nin bunları konuşması lazım. Eksi faiz var. sıfır virgül yirmi beş faiz var. Şimdi ben Almanya'ya gideyim, elli kişilik iş yeri kurayım. beş sene benden sigorta almıyor, vergi almıyor, su parası, elektrik parası hiçbir şey almıyor. Bir de çalıştırdığım işçinin maaşını ödüyor.
Çok önemli bir olursun. Peki niye? Yani şimdi bir tek parti iktidarının gücü var.
Var.
Belki bu bahsettiklerinizi daha kolay hayata geçirmek mümkün.
Evet.
O zaman niye olmuyor? Yani bunlar yani doğru mu?
Sıkıntılar, sıkıntılar bu hükümetle alakalı değil ki.
Yani evet.
Türkiye sanayi devrimini kısa sürede yaptı. Bir İngiltere, bir Almanya iki yüz yılda sanayi devrimi yaptı. Ben yetmiş yılında başladığımda gemi yapmaya yüzde doksan dokuz nokta dokuzu ithal malıydı. Bugün yüzde seksenlere çıktık. Sanayi devrimi kolay olmuyor.
Çocuk bile doğduğu zaman iki yaşında yürüyor. Bir buçuk yaşında konuşuyor. Planlanması lazım. Dünyayı rahatsız ettik.
Tabii evet.
Azerbaycan'a İHA'ları yolladık, savaşı kazandı arkadaşlar. Dünya rahatsız oldu. Bak helikopter gemisi yapıyoruz, yakında uçak gemisi yapacağız. Bunlar büyük atılımlar. Bir hükümeti tenkit ederken yapmadıklarıyla değil, yaptıklarıyla tenkit etmek lazım. Bu kadar oluyor. Doğu Akdeniz'de arama gemim var, üç tane ya. Dünyada hiçbirinde yok. Donanmanla Akdeniz'de herkese kafa tutuyorsun. Nereden geliyor bu güç? Silahlı kuvvetlerden geliyor. Ama ülkenin jeopolitik durumu ve coğrafyası çok zor. Irak'ta, Irak, Irak'ta, Suriye'de savaştasın. Doğru mu? Akdeniz'de A B ile savaşıyorsun. Doğru mu? Amerika ile birçok konuda ters düşüyorsun. İnsanlar, bizim en büyük sıkıntımız Avrupalı radikal insandır. Amerikalı öyle değildir. Müslüman olmamızdan geliyor. Niye almıyor bizi Avrupa A B'ye? Müslüman olmadığımız için. Müslüman olduğumuz için alıyor elhamdülillah. Alıyor üç milyonluk, beş milyonluk, sekiz milyonluk ülkeleri. E sen seksen dört milyonsun ya. Rahatsız ediyorsun.
Şimdi e, bu ya Ereğli özelinde biraz sormak istiyorum.
Buyurun.
Yani bu özellikle eğitim konusunda siz yıllardır e, emek harcadınız. Evet. Maddi manevi katkılarınız oldu. Evet. E, hani lise, üniversite. Evet. Şimdi hep üniversite tartışması oluyor ya. Gerçekten hani ne oluyor? E, niye bazı şeyler yine hızlı ilerlemiyor? Çünkü her siyasetçi, her politikacı, her belediye başkanı, her T S O başkanı, e, eski başkanlar, sizler bu temeli dile getiriyorsunuz da ne oluyor? Doğru mudur? Yani eksik, yanlış nerede? Bir üniversite olmalı mı, olmamalı mı?
Ben bu konu ben bu konuya girmek istemem. Mahmut Özer rektördü sağ olsun. Bülent Ecevit Üniversitesi benim yakın dostumdur. Ben de üniversite ders de veriyorum. Üniversiteye ihtiyaç var. Erdemir ne diyor? Bende çalışacak insan yetiştirin diyor. Yani metalurji mühendisliği açın diyor. Onu diyor. Doğrusunu söylüyor. Ben Hatice Erdem'i yaptığımda bu okula hiç kimse gelmez dediler. beş milyon dolar para harcadım. doksan dokuzun parasıyla. Bugün Türkiye'de tercih edilen üçüncü okul. Siz bir kaptanın ne kadar maaş aldığını biliyor musunuz?
Denizcilik Lisesi'nden bahsediyorsunuz.
Efendim?
Denizcilik Lisesi'nden bahsediyoruz.
Hatice Erdem Denizcilik Meslek Lisesi. Annemin adını verdim. Siz bir kaptanın ne kadar maaş aldığını biliyor musunuz?
Yani değişiyor mu yüksek rakamlar?
yedi bin dolar, on bin dolar, altı bin dolar, beş bin dolar.
yedi bin dolar, evet.
Böyle para var mı?
Yok.
Yok.
Türkiye'de ziraat mühendisliği bolluğu var. Niye? Ama bahçıvan yok. Ben mühendisim diyor, makas elime almam diyor. Erdemir'e bahçıvan gitsin, yarın sabah işbaşı yapar. Hem de maaş yüksek. Ama ziraat mühendisi oraya girmek için asgari ücrete razı, giremiyor. Ara okullara ihtiyaç var. Ara okullara. Herkes mühendis olacak diye bir şey yok.
Vardı, çoğu kapandı, işlevsiz hale geldi.
Teknisyen dedi ihtiyaç var.
Evet.
Ara okullar. Garson okuluna, tır şoförü okuluna, büyük kruz gemilerine mesela bu yatak değiştiren, çarşaf değiştiren, housekeeper dediğimiz insanlara ihtiyaç var. İhtiyaca göre yönetilmesi lazım. İhtiyaç ne? Nerede boşluk var? Ona göre hareket etmeniz lazım. Ben doksan yılı ile iki bin iki yıllar arasında Anadolu Lisesi'nde mütevelli heyet başkanlığı yaptım. Okul puanı diye bir şey vardı. Yani okulunuzun puanı yüksekse o öğrenci üniversite girişinde. Şimdi Diyarbakır'dakinin, Ardahan'dakinin, Kars'takinin, Elazığ'dakinin günahı ne ya? Okul puanı düşükse.
Evet.
Çalışma yapılması lazım. Ara okullara ihtiyaç var. Gençlerimizin önünün açılması lazım. Doğru mu?
Doğru.
Adam kruza biniyor, bir sene dolaşıyor, yüz yirmi bin dolar maaş alıyor, geliyor. Görevi ne? Komi. Görevi ne? Yatak çarşaf düzeltiyor, kamerasını temizliyor. Neden? Avrupa'daki devletler gayri safi milli hasılaları çok yüksek olduğu için beş fert başına düşen kırk bin dolar var, otuz bin dolar var. Bu işleri yapmak istemiyor. Ama senin de şey, işe ihtiyacın var.
Peki, şimdi siz Mahmut Bey'den örnek verdiniz. Şimdi ve Milli Eğitim Bakanlığı yardımcına geldikten sonra bu tekrar meslek liseleri ihtiyacı da meslek liseleri konusunda çalışmaların olduğunu görüyoruz.
Evet. Ağırlık verdi. Evet, evet.
Çabaların olduğunu görüyoruz ama e, tabii bu ne kadar sürede bir geri kazanım olacak, buna ihtiyaç olduğunu düşünüyoruz. Mesela yirmi yıl sonra, otuz yıl sonra, elli yıl sonra hem Ereğli özelinde hem ki ülke özelinde hani e, o değişim, dönüşüm de bir plan nedir mesela? Yani, e, İrfan Erdem ne görüyor?
Bunu bu, ben Türkiye'yi konuşamam.
Yani onu merak ediyoruz.
Bilgim ve tecrübem yetmez. Ben Ereğli'yi konuşurum. Artık merkez hükümet vilayetlerini kendilerinin gelişmesi için, iş sahaları yaratması için yetki vermek zorunda. Bana ne kardeşim Kırklareli'ndeki, Kırıkkale'deki işsizden? Ben bu şehirde yaşıyorum. Bu şehrin işsizi önemli benim için.
Herkes kendi kazasını ve vilayetini büyütmek, geliştirmek zorunda.
Korumak zorunda.
Çağıracak Reis Cumhur bütün valileri, on iki ay, on iki ay, bir yıl veriyorum. Gayri safi milli hasılanızdaki hedefiniz bu. İşsizlik oranınız bu. Tamam. Bitti. Tersanelerimiz işsiz. Dünyada kriz var. Bizi çağırıp da bakan al şu parayı demiyor ki. Yatırmışız on milyon dolar, yirmi milyon dolar, birbirimizin suratına bakıyoruz. Ne kadar yatırdın? on milyon dolar, on beş milyon dolar. Bu faizlerle bu ülke büyüyemez. Sayın Reis-i Cumhur'um haklı. Büyüyemez kardeşim. Rusya'dan ne getirirsen getir, burada sat gene büyütemezsin. Lafın tamamını söylemiyorum. Ayıp olur diye. Yüzde yirmi beş ya. Senle gidelim şimdi bir A bankasına, B bankasına. Faiz oranınızı diyelim, git al. sıfır virgül yirmi beş faiz. Sıfır faiz batıda.
Evet.
Neden? Dünyayı soymuşlar. İngiliz, üstüne güneş batmayan imparatorluk. Alman, Fransız, İspanyol. Paris çok güzel. Tabii güzel ya. Dünyayı soymuş. He? Olmaz. Valileri çağıracak, talimat verecek. Yüzde on büyüme. İstihdam yüzde yirmi artacak diyecek ya. Gece uyumayacak. Ben uyumuyorum.
Sadece valilere mi söyleyecek?
Yok efendim, ben anlatmak istediğim şu.
Anlıyorum.
Vali sen, evet, tabii, hedef, vali sen, reis, vali demek reis cumhur demek kardeşim.
Hedef koyacaklar ya sonuçta. Hedef koyacak ya. Sorumluluk verecek. Doğru mu dostumuz? Evet.
Bu kadar basit. Kaymakam demek reis cumhur demek. Herkes akşama kadar nerede iş sahası açarız, nerede ne yaparız kavgasını verecek.
Olanları nasıl yaşatırız? Bürokrasi engellerini nasıl aştırırız? Doğru mu? <laughs> Bu altı tane yedi tane bakanlık olayını nasıl <laughs> daraltırız?
Anlatıyorum kendi mesleğimle alakalı. Ben Aslan Keleş'in konularına girmem. Ticaret Sanayi Odası işlerine girmem. Benim konum denizcilik. Benim konuma da kimse girmesin. Gelsin, sorsun, öğrensin, baksın. Ama sıkıntı fazla.
Siz liman işletmeciliği, işte tersaneler konusunda da bu fikirleri daha önce anlattınız. Bir de şu var tabii, her siyasi dönemde milletvekillerimiz geliyor, köprü olmaya çalışıyorlar ama gerçekten ne yapılabilir? Hani şimdi bu küresel kriz bir tarafta var. Ama mesela bazı tersanelerde imalatın da devam ettiğini de e, görüyoruz, duyuyoruz.
Evet.
Yani Ereğli özelinde tersaneler gerçekten bütün mevzu şu mu?
Tersanede de imalat yok. Bir Ereğli gemide var.
Bütün evet.
O da kendine yapıyor, satıyor sermayeyle. Bir gemi o yüz milyon dolar ya.
Formül ne orada mesela? Yani bu şartlarda, bu küresel şartlarla
Banka para verecek, tersaneci gemi yapıp satacak.
düzelir mi o zaman?
Düzelir.
Sizin dediğiniz gibi yani düşük faizle para alanında tersaneler çalışır hale gelebilir mi?
Bak. Gelebilir. Ama yüzde bir faiz.
Ama işte sipariş yok diyorlar efendim, yirmi beş yaş, yirmi beş yaşın altında gemilerin kalkması lazım ya üstü.
Efendim gel bak, gemilerin de ikinci, gemilerin de ikinci el ticareti var.
Evet.
Gemiyi yaparsınız, gelir adam beğenir alır. Beklemez bir yıl yapı süresini. Ama hangi faizden yapacağız kardeşim? Hangi faizden? Sen bana bugün, ben sana icra dosyalarının rakamlarını verdim. Sana sokağa inelim. Kredi kartı borcu olmayan bir insan gösterebilir misin? E, tamam mı? Başka bir şey konuşmaya gerek var mı? Nüfus erkek sayısı elli bin, dosya sayısı elli altı bin ya. Böyle şey olur mu ya? Bu bir müddet sonra böyle giderse başka sıkıntılar olur.
Ne gibi mesela?
Sosyal patlamalar olur. Türk erkeği gururludur, evine ekmek götürmek ister. Demin sana ekonomik suçları anlattım. Git emniyet müdürüne sor. En çok artan suç oranı ne diye. Bu bir müddet sonra sosyal patlamaya döner. Olmaz. Bak virüs çıktı. Herkes apartmandan kaçtı, bahçeli eve gitti değil mi?
Evet, imkan olan gitmeye çalışıyor.
Tabii.
Doğru.
Sonunda zaten köyüne gidecek herkese. Teşekkür ederim.
Peki. Ben yine bir kez daha soracağım. Şimdi şimdi e, elbette e, dediğim gibi hani bu lokal konulara çok girmek istemediğinizi biliyorum ama yine de yıllardır siz de aynı zamanda bir abi e, konumuyla e, arabuluculuk yapıyorsunuz, insanları dinliyorsunuz, bir anlamda uyarıyorsunuz belki güzel sözler ama e, bazen de polemik içerisinde girebildiğiniz zamanlar oldu.
Buyurun.
Şimdi hep bu Ereğli'de bir şey tartışması var. İşte Erdemir Ereğli Belediyesi, Erdemir Ereğli Belediyesi. Efendim zaman zaman T S O'da dahil oluyor. Ne oluyor? Yani o da e, bu polemikler doğru mudur, eksik midir? Hani bilmiyorum. Ne, siz neler görüyorsunuz?
Bakın.
Erdemir yüzünü...
Ere, Ereğli Belediye Reisi, Ereğli halkının seçtiği seçilmiş bir başkandır.
Evet.
Ereğli Demir Çelik Fabrikaları da Ereğli'de yaşayan herkese boğazından ekmeği geçmiş bir kuruluştur.
Evet.
Benim tavsiyem bunların diğer kurumların da diyalogla, görüşerek ve anlaşarak sorunları çözmesi lazım. Teşekkür ederim.
Peki. Çok anınız var. Bir gün anılarla ilgili röportaj yapmak istemem. Çok son sözünüz nedir? Ee, son neler söylemek istersiniz?
Yok, herkese, herkese Allah sağlık versin, bu virüsten korusun. Ben radyolara da verdim. Maske, mesafe, burada maske takmamamın sebebi de açık hava olduğu için takmadım. Ee, sizlerde var. Ee, bir de ben aşılarımı da oldum.
Geçmiş olsun.
Herkes mesafeye, e, hijyene, maskeye dikkat etsin. Allah herkese sağlık versin.
Son sorum. Günün kaç saatini Zonguldak, Ereğli'nin Zonguldak'ın bu ek- ekonomik sorunlara ayırıyorsunuz? Yani sürekli düşünüyorsunuz ya. Yani gerçekten e, yorulmuyor musunuz?
Ben gece yatınca da düşünürüm. yüz elli sayfa okurum ben günde. Hiç kimse benimle din felsefesi yapamaz.
Ben üniversite, iki üniversite mezunuyum. Daha doğrusu ikinciyi bitirmek üzereyim. Dört dersim kaldı. Hep okuyorum ben. Şimdi bunu da bitirince hukuk okuyacağım.
Maşallah.
Çünkü aynı kitabı okuyan savcımız da, hakimimiz de, avukatımız da hep ayrı ayrı anlıyorlar. Bunu çözmeye çalışacağım.
Peki. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bir şey değil.
Efendim. Ee, İrfan Erdem'le beraberdik. Ee, serin dışarısı açık hava. Ee, serin ve rüzgarlı sağ olsun e, kırmadılar. Çok şey söyledi diye düşünüyorum. Çok önemli mesajlar verdi diye düşünüyorum. Ee, bu değerli vakitler için bir kez daha teşekkür ederim. Size de teşekkür ediyorum. Ee, izleyip vakit ayırdığınız için. Mümkün olduğunca şehrin, e, ilimizin farklı noktalarında bilgi, birikim, tecrübesi olan başka isimler de var. Onları da mümkün olduğunca mikrofon uzatmaya çalışıyoruz. Hep şunu söylüyoruz. Ee, hep böyle yani Z Haber ortak aklın harmanlandığı bir portal olsun istiyoruz. Burada sizin de katkılarınız var. Z Haber sayfasını beğenerek, paylaşarak, takip ederek e, bu yayınların, bu bilgi e, bilgilerin daha fazla kitlere ulaşması noktasında hep beraber, sizlerle beraber olabilirsek çok daha mutlu oluruz. E, katkılarınız için şimdiden teşekkür ediyorum. Yorumlarınız için, e, izlediğiniz için aynı zamanda teşekkür ederim. Bir başka noktada, bir başka yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Telefonu.